Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında şerbetini harika bir şekilde çeken ve ağzınıza atmanızla eriyip giden şahane bir şekerpare yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle şekerparemizin hamurunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına oda ısısında yumuşamış olan 250 gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı irmik ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra un kabımı yanıma alıyorum ve istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Her zaman belirttiğim gibi bu tür tariflerde un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile tam 5 su bardağı un kullanarak hamuru yoğurdum ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, ele yapışmayan ve kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Hamurumuz hazır olduğuna göre şekil verme işlemine geçebiliriz. Şimdi hamuru yanıma alıyorum ve sıvı yağ ile çok hafif bir şekilde yağlamış olduğum tepsimi de aldım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça kopartarak aynen videoda gördüğünüz gibi oval bir şekil veriyorum. Ve gördüğünüz şekli verdikten sonra tepsiye alıyorum. Ben şimdi hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Bu arada oldukça bereketli bir tarif. Bir tepsiden fazla çıktı. Videoda gördüğünüz tepsideki şekerpareler haricinde 10 tane daha şekerpare çıktı. Onları da küçük bir tepside pişirdim. Evet, şekerpareleri tamamladım ve şimdi üzerine bir fırçayla yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada fırınımı alt üst fanlı ayarda 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken aynen videoda gördüğünüz gibi çatalla üzerlerine çizik atıyorum ve daha sonra şekerpareleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, şekerpareler pişerken biz de bu arada şerbetini hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 6 su bardağı şeker ve 5 su bardağı suyu alıyorum ve 2 dilim de limon koyduktan sonra şerbeti kaynatmak üzere ocağıma alıyorum. Ve içindeki şekerlerin hepsi eriyene kadar güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte tam 10 dakika kaynattım ve şerbetimiz hazır. Şimdi içindeki limonları çıkartıyorum.
Bu arada şekerpareler benim fırınımda 40 dakikada pişti. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden altı ve üstü güzelce kızarana kadar pişirelim lütfen. Ve şekerpareleri fırından çıkartır çıkartmaz sıcakken hemen sıcak şerbetin tamamını döküyorum. Ve daha sonra şerbetin tamamını çekip iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şekerpareler çok kısa bir sürede şerbetin tamamını harika bir şekilde çekti gördüğünüz gibi. Hemen şimdi sizlere yakından da göstermek istiyorum ve belirtmek istiyorum ki eğer daha önce bu şekilde denemediyseniz, yani sıcak tatlıya sıcak şerbet dökerek yapmadıysanız hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi iç dokusunu da gösteriyorum ve şerbetini harika bir şekilde çekmiş. Lezzeti ise en başta da belirttiğim gibi ağzınıza atmanızla eriyip giden kıyır kıyır şahane bir şekerpare oluyor gerçekten. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.